Bugün Sırbistan Belgrad'dayız. Hadi hep beraber görülecek, gezecek yerlerine bir göz atalım. Sırbistan'a özgü bir et yemeği, Pljeskavica. Çok lezzetli ve dolu dolu. Kesinlikle tavsiye ederim. Toplu taşımalarda bilet turnike sistemi yok. Sadece ara ara denetimler söz konusu. Siz yine de biletinizi almayı unutmayın. Zira yüksek cezalara maruz kalabilirsiniz. Benden size bir öneri. Yaşadığı dönemde hakkı verilmemiş olan bu bilim adamını, neler yaptığını ve icatlarını demolar ile görme şansını bulabileceğiniz nefis bir müze. Nikola Tesla Müzesi. Kruška Caddesi'nde ve bu müzeyi ziyaret etmeyi ihmal etmeyin. Buyurun gezelim. Yine Belgrad sınırları içerisindeyiz. Kilisenin çanları çalıyor. Anlayacağınız üzere burası Belgrad'ın en meşhur kiliselerinden biri olan Aziz Sava Kilisesi. Katedral de diyebiliriz. Muhteşem bir yapı. Haydi gezelim.
Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Ba, ba, bamba, ba, ba, bamba, ba, ba, bamba, bamba. We're shaking the baby now. Twist and shout, Come on, come on, come on, baby now. Come on, working on now. We're working on now. Now you look so good. Now you got me going now. I got you, you oh. We're shaking on baby.
Sırbistan lezzetlerini denemeye devam ediyoruz. Hadi hep beraber deneyelim. Birisi Sırbistan gece hayatı mı dedi? Hadi ya. Lezzetleri denemeye bence devam edelim. Hadi hep birlikte buyurun.
Poca de grasa pa mi pa y arriba y arriba.
Güzelliklerle ilgili yorum yapmayacağım. Sizlere bırakıyorum sözü. Buyurunuz.
Para para ra bamba se necesita una poca.
Yorulduk. Ayakkabımız patladı. Mecburen bu şekilde ilerliyoruz.
Para para ra bamba se necesita una poca de grasa. Una poca de grasa pa mi pa y arriba y arriba.